Serili vaziyette metamfetamin maddesi, uyuşturucu madde imalatında kullanıldığı değerlendirilen kürek, plastik elek ve aseton maddeleri. Yine aynı oda içerisinde metamfetamin maddesi, aynı oda içerisinde metamfetamin maddesi, yine aynı oda içerisinde alüminyum folyo içerisinde metamfetamin maddesi.
Yan binasında, bahçe içerisinde, siyah poşet içerisinde renk ve görünüm itibariyle metamfetamin maddesi olarak değerlendirdiğimiz maddeye el konulmuştur.